İstanbul Esenyurt'ta yaşayan bir çift boşanma kararı almıştı ancak...
Efendim, Esenyurt'ta bir torbacı kendisini ihbar eden esnafı bıçakla tehdit etti ama...
Sağanak yağış sel oldu. İstanbul Esenyurt'u vurdu.
Burası Esenyurt, Türkiye'nin en kalabalık ilçesi. Nüfusu tam 57 ili geçmiş durumda. Türkiye'nin en popüler ve en sansasyonel ilçeler arasında yer alan Esenyurt, şimdi de nüfus sayısıyla yeni bir rekora imza attı. Bakalım Esenyurt kendi diliyle bu videoda bize neler anlatacak.
Her şey var. Her cins insan var.
Gece mesela ondan sonra olaylar fazla oluyor Esenyurt'ta.
Burada Roman mahalleleri de var. Tokat Mahallesi diye geçen bir mahalle de var. Bir kümülatif yaşam biçimi Esenyurt.
Esenyurt'un halkı delikanlı halktır yani.
Güzel, Balıkesir'den Esenyurt'a gelmek nasıl bir duygu merak ediyorum.
Biraz kötü bir duygu açıkçası. Oradan buraya alışmak, bir de Esenyurt'a alışmak zor.
Bir açıdan tabii kalabalık olması açısıyla iyi, iş olanağı, yaşam alanı olarak güzel. Tabii bir yerde kalabalık da kötü olabiliyor.
Burası Esenyurt'un tabiri caizse zenginler muhiti. Yine Esenyurt sınırları içerisinde olan bambaşka bir siteye geldik. Gerçekten işte şu şömine bence zenginliğin göstergesi, sembolü. Havuzum var, bahçem var. Nasıl sesler? Şehir sesi var mı burada? Ne sesi var? Varsa ki geldin, oturdun abi. Tamam mı? Yani oturmuyorsun da yatıyorsun. Bak zenginlik insan oturtmuyor da. Direkt yatırıyor. Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine çok eğleneceğimiz, öğreneceğimiz ve bilgileneceğiniz bir video ile karşınızdayım. Esenyurt biliyorsunuz dünyanın en popüler ilçeleri arasında. Şimdi de Türkiye'de 57 ili geride bırakarak nüfusta birinci sıraya yerleşti ve bu Türkiye'de bir ilk. Esenyurt'a ben de hiç daha önce gitmedim. Tabii ki yol güzergahımız olarak sürekli kullandığımız bir güzergahta kalıyor ama Esenyurt'un içerisine girip hiç keşfetmedim. Şimdi hep beraber Esenyurt'a gidelim. İki farklı hayatı beraber görelim. Hem karışıklık, karmaşıklık ve yoğunluk hem de sessiz, sakin ve lüks bir hayat. Hepsi iç içe. Esenyurt videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1,5 saatteki yolculuğumuzun sonuna gelmek üzereyiz. Şu anda çekelim navigasyonu. 10 dakikalık bir yolumuz kaldı. Esenyurt'a varmak üzereyiz. Devam ediyoruz. Esenyurt meydanda, Esenyurt'u bilenler diyebilir, bir AVM var. AVM'nin otoparkına indik. Arabamızı park edeceğiz. Çıkacağız. Esenyurt'u hep birlikte yaşayacağız. Bir de Esenyurt'ta sakin bir yaşam var mı? Videoda çok önemli kısım bu. Siz olsanız Esenyurt'ta da olsa böyle sakin bir yaşam ister miydiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. O kıymetli yorumlarınıza talibiz. Videomuza like atmayı unutmayın. Valla genel ilk izlenim olarak AVM'de çok büyük bir yoğunluk görmedim ben arkadaşlar. Tabii ki Esenyurt çok büyük bir yer. Yani daha Büyükçekmece sınırlarına kadar giden bir bölge. Gerçi bugün hafta içi çok büyük bir yoğunluk yok şu anda. Bir bakalım, bir halkla konuşalım. Mesela şu masaj yapan abiye bir soralım ya, gel bakalım. Abi merhaba, iyi masajlar. Bir röportaj yapabilir miyiz? Konuşalım ya.
Olmaz mı? Abi merhabalar. Nasılsınız?
İyi, sağ ol.
Biz Esenyurt için bir çekim yapıyoruz.
He.
Sizle de konuşalım.
Konuşalım.
Şimdi Esenyurt Türkiye'nin en kalabalık ilçesi seçildi.
Evet, biliyorum, biliyorum.
Biliyorsun değil mi? Duydun. Sen Esenyurt'ta mı yaşıyorsun abi?
Esenyurt'ta yaşıyorum.
Nasıl? Mutlu muyuz Esenyurt'ta?
Valla mutluyum. Bir tane çok yabancı var içinde yani her çeşit insan var içinde. Her şey var. Her cins insan var. Yani şimdi bir servise bindiği zaman ne Türkçe içinde konuşan var ne Kürtçe var. Hepsi yabancı. Şu anda yabancı en neredeyse 500 bine yakın yabancı var içinde.
Ama AVM'yi ben boş gördüm abi. Yani çok dolu değil.
AVM ya şu anda herkes işte, göçte.
Ev size mi ait, kira mı abi?
Hep şu anda Allah çok şükür bana aittir. Yani.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah aldım, çabalaştım, aldım. Tabii şu anda borç altındayım, borçtayım.
Allah kolaylık versin. İsim neydi abi?
Sağ ol, Allah razı olsun. İsmim Turan.
Turan abi çok teşekkür ederiz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol. Evet, şimdi biz AVM'den çıktık. Böyle kabağın yağmur da yağıyor. Çok iyi denk geldiniz. Ben ilk defa Esenyurt'a geldim. Buranın iki yüzü var gibi. Siz Türkiye'nin en kalabalık ilçesi Esenyurt hakkında ne söylemek istersiniz?
Dediğiniz gibi Esenyurt renkli bir ilçe. Çok fazla iç içe geçen uluslararası milletler de var. Bir sınıf farkı da var dediğiniz gibi ama sınıflar iç içe geçmiş şekilde burada. Gökdelenlerde yaşayan öğrenciler de var, göçmenler de var, aileler de var. Aynı zamanda burada Roman mahalleleri de var. İşte Tokat Mahallesi diye geçen bir mahalle de var. Bir kümülatif yaşam biçimi Esenyurt.
Siz peki Esenyurt'ta yaşamaktan mutlu musunuz?
Ben mutluyum. Son 3 senedir burada yaşıyorum. Yani sosyal medyada ya da medyada Esenyurt'a karşı ön yargı var. Bu biraz haber diliyle alakalı bir sıkıntı. Sadece suç oranlarıyla değil, olumlu şeyleriyle de, olumlu yanlarıyla da anılması gereken haberler olması gerektiğinde hiçbir zaman medyada bunu bulamıyoruz, göremiyoruz. Onun dışında ben yaşadığım yerden de memnunum. Çalıştığım yerden de memnunum. Esenyurt'tan memnunum açıkçası.
Yağmur'un azizliğine uğradık. Siz de burada bekliyorsunuz.
Bekliyorum.
Tam olarak neyi bekliyorsun?
Yurda gideceğim. Okuldan çıktım.
Üniversite okuyoruz.
Evet.
Bölüm?
Havacılık yönetimi okuyorum.
Harikulade. Hangi üniversite?
Esenyurt Üniversitesi.
Esenyurt Üniversitesi.
Evet.
Burada mı oturuyorsun?
Burada oturuyorum.
Burada mı doğdun yoksa sonradan mı geldin?
Yo, üniversite okumak için geldim.
Aa, süper. Nereden geldin?
Balıkesirliyim normalde. Balıkesir'den buraya geldim.
İsim neydi?
Gülser.
Gülser, Balıkesir'den Esenyurt'a gelmek nasıl bir duygu? Merak ediyorum.
Biraz kötü bir duygu açıkçası. Oradan buraya alışmak bir de Esenyurt'a alışmak zor.
Çünkü Balıkesir Türkiye'nin böyle en güzel koylarına, en sakin yaşamına hitap ederken oradan böyle bir yoğunluğa gelmek, değil mi?
Evet. Birazcık zor oldu alışması.
Bu yoğunluğun sence Esenyurt'a bir katma değeri var mı?
Hiç sanmıyorum. Çoğunluk yabancı olduğu için.
<laughs> Videolarıyla fenomen olan kardeşimiz Dodo ile birlikteyiz. O da Esenyurtlu.
Namusuma bu kadar karı kızın arasında yok mu? Yıldız gibi parlıyorsun ha. Bin hadi bin gel.
Nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol kardeşim, ben de iyiyim. Nasıl Esenyurtlu olmak nasıl bir his?
Ya şimdi biz Esenyurt'ta 15 sene önce anneannemgil buraya taşındı abi. Bir 15 senedir ben buraya her yaz gelirim. Arkadaşlarım, kardeşlerim de burada. Onların yanına da gelirim. Esenyurt genel olarak benim küçüklüğüm geçtiği için söylüyorum.
Eyvallah.
İnsanları biraz cana yakın, yardım etmeyi sever. Tabii ki suç şeyleri falan birazcık fazla, biraz sıkıntı.
Suç oranları yüksek bir ilçe, evet.
Tabii ki ama Esenyurt genel olarak güzel. İnsanları, mahalle kültürü, yani mahalleyi gerçekten yaşayabileceğimiz bir semt burası. Gelip görmelerini isterim. Esenyurt'u sadece haberlerde görürler muhtemelen. Kırmızı bülten haberlerde, genelde sıkıntılı şeylerde.
Evet, evet. Evet.
Ama bizim olduğumuz semt böyle bir semt değil.
Türkiye'nin en kalabalık ilçesi oldu biliyorsun. 1 milyon nüfusu geçen ilk ilçe oldu bu arada Türkiye'de.
Evet, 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 evet. Çok şükür.
Esnafların işine yarıyor.
Bizim buradaki adamlarda genelde AVM kültürü, AVM'ye gidip bir şey almak yoktur. Bakkala gidip bakkal usulü veya ne bileyim esnaf usulü bir şeyler vardır. Atıyorum karşıdaki börekçi, ne bileyim şuradaki dönerci gibi. Hani biraz daha evet, biz böyle seviyoruz.
90'lar online arkadaşlar.
Yani Z kuşağı tabii ki sever ama Esenyurt'un Z kuşağı ben AVM değil de gene esnafını savunacağını düşünüyorum. Esenyurt'un halkı delikanlı halktır yani.
Pırıl pırılsın valla.
Siz de inşallah yolunuz bahtınız açık olsun abi.
Allah razı olsun kardeşim. Çok memnun oldum.
Eyvallah.
Var mı isteğin?
Ben de memnun oldum. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Cansın. Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Evet, Esenyurt, Esenyurt, Esenyurt efendim. O kalabalıklığı hissettiriyor şu anda Esenyurt. Tabii yağmurun olması itibariyle yollar da çok yoğun. Kalabalığı net hissediyoruz bu meydanda. Bakalım esnaflar bu kalabalığı her gün bizim gibi hissediyorlar mı? Şöyle bir girelim abi. Kolay gelsin. Fas ve İtalyan karışımı karizmatik bir kardeşim var. İsim neydi?
Diğer.
Nerelisin?
Muşluyum ben abi.
Muş. Çok böyle presentable bir halim var.
Estağfurullah, teşekkür ederim abi. Doğma büyüme İstanbulluyum.
Eyvallah.
Doğuluların karizması diyelim.
Diğer doğum Esenyurt'ta mı yaşıyorsun?
Aynen abi. Esenyurt'ta doğup büyüdüm.
Peki Esenyurt biliyorsun her zaman çok popüler. Bak bir şey söyleyeyim sana. Dünyada gerçekten en popüler ilçeler arasında bence Esenyurt vardır, biliyor musun?
Sosyal medyada özellikle baya baya görünüyor abi. İyi kötü yanlarıyla tabii.
Kesinlikle.
Her zaman ön plandayız.
Şimdi gündemde ne diyorlar?
Evet.
Türkiye'nin en kalabalık ilçesi Esenyurt oldu. 57 ili geride bıraktı. Ne diyorsun?
Normal diye karşılıyorum. Şimdi yüz ölçümü olarak çok büyük bir yeriz. Ayrıyeten farklı farklı ülkelerden farklı farklı insanlar da var burada. Bir açıdan tabii kalabalık olması açısıyla iyi. İş olanağı, yaşam alanı olarak güzel. Tabii bir yerde kalabalık da kötü olabiliyor.
Seviyorsun Esenyurt'u.
Esenyurt'u illa ki seviyorum abi. Doğup büyüdüğüm yer.
Dezavantajları ne?
Dezavantajları dediğim gibi kalabalık olması. Her kalabalığın içinde bir çürük bir şey çıkabiliyor. Ama tabii biz Esenyurt'ta hani komşuluk açısından, samimi açısından hani çok güzel bir şekilde ilerledik. Tabii dediğim gibi dezavantajları da kalabalık olduğu için bazen sıkıntılar olabiliyor. Güzel abi.
Cansın kardeşim. Ne güzel özetledin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Burada mesela bir dönerci var. Biz dönerini de yedik. Soslu döner sevenler için de idealdir. Üstadım merhaba.
Hoş bulduk. Abi öncelikle dönerin güzelmiş.
Hoş geldiniz. Teşekkürler.
Soslu döner sevenler için Esenyurt tabela meydanının tam karşısında ki dönerciye bekliyoruz abi.
Üniversitenin karşısında Hay sosu dönere.
Esenyurt en kalabalık ilçe seçildi. Türkiye'nin ilk ilçesi seçildi. Bir de 1 milyon nüfusu geçen. Ne düşünüyorsun öncelikle?
Yani nüfusun kalabalık olması hem avantaj hem dezavantajdır.
Evet.
Avantaj olarak tabii ki esnafları hani genç potansiyelinin yüksek olması bizim sektör açısından iyidir. Özellikle gençler döner tercihi, bir de revaçta olan soslu döner, işini iyi yapan adam kazanıyor. Bu bir avantaj bizim sektör açısından. Dezavantaj Esenyurt genel olarak konuşmamız gerekirse evet çok kalabalık. Ulaşımı çok zor. Bir de çok farklı kültürler barındırıyor. Yani ister istemez gece mesela ondan sonra olaylar fazla oluyor Esenyurt'ta. Yani sen ailenle böyle çıkıp bir Beylikdüzü ya da şey gibi çıkıp dolaşamazsın yani.
Evet.
O konuda biraz dezavantajı var Esenyurt'un.
Evet.
Bu.
Esenyurt'ta mülkler de ucuz.
Siz şimdi başta bir soru sorarken dediniz hani Esenyurt kadar bir nüfusa ulaştı. Niye oluyor öyle? Çünkü her gelen ucuzluktan dolayı Esenyurt'a yerleşti.
Ucuzluk. Bravo.
Biraz Suriyeliler Esenyurt'a çıktı. Tabii biraz konut fiyatları, faiz indirimleri olunca konut fiyatları da artış oldu.
Biraz artı. Sen kirada mı oturuyorsun?
Evet, biraz. Yok, ben kendi evim var.
Kendi dairen.
Evet.
Dükkan kira mı üstad?
Dükkan kira. Konum olarak burası güzel yani.
Sen güzel yere dükkan açmışsın.
Güzel yere açtım. İnşallah güzel müşterileri bekliyoruz.
İnşallah. Kaç personeliniz abi burada?
Burada biz toplamda 5 personeliz. Biri izinli.
İşleri iyi, işleri iyi maşallah. Soner abi sen dükkanın ismini Darphane yap.
Gençler sayesinde ayakta duruyoruz. Darma. <laughs> O kadar değil ya.
Darphane döner.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar da buranın müdavimiymiş. Aynı zamanda Esenyurtlar bol iştahlı bir şekilde dönerlerini yiyorlardı. Üniversiteliyimiz kanka.
Üniversitedeyiz.
Kaçıncı sınıf?
İkinci sınıf.
Bölüm?
İç mimarlık.
Aynı zamanda bir konumuz da emlak. Onun için mimarlar ayrı bir sempatimiz var.
Evet.
Seviyor musun buranın dönerini?
Çok seviyorum.
Süper. Esenyurtlu musun?
Şöyle Eyüp Sultan'dan geliyorum ben. Üniversiteyi burada okuduğum için sadece okul için geliyorum. Yani Esenyurt ilk başta çevrem çok şey dedi, ön yargıyla yaklaştı. Çok tehlikeli bir yer diye. Benim gördüğüm kadarıyla o kadar da tehlikeli değil. Benim karşılaşmadım.
Hiçbir sorunla karşılaştın mı mesela okul boyunca?
Seviyorum burayı da, güzel, kalabalık.
Esenyurt meydandan çıktık. Ardıç Mahallesi'ne tam 740 tane villanın bulunmuş olduğu bir siteye gidiyoruz. Esenyurt'un bir de bu yüzünü sizlere göstermek istedik. Hep beraber şimdi Ardıç Mahallesi'ne doğru ışınlanalım. Daha demin bambaşka bir yerdeydik. Hemen 10 dakika mesafe sonrasında yine Esenyurt sınırları içerisinde olan bambaşka bir siteye geldik. Buradaki yaşayan insanlar bambaşka bir kafa. Esenyurt'un daha yoğun mahallelerinde yaşayan insanlar bambaşka bir kafa yaşıyorlar efendim. Şimdi size bu sitede çok özel bir villa göstereceğiz. Umarım beğenirsiniz.
Evet efendim, Esenyurt ama çok da Esenyurt değil. Çünkü Esenyurt'ta bambaşka bir dünya, bambaşka bir silüet, bambaşka bir yaşamın içine girmiş bulunmaktayız. Arkamda gördüğünüz gibi bir villa var. Esenyurt'un keşmekeşinden uzak bir siteye girmiş bulunmaktayız. Hemen eve girelim efendim. Şöyle bir kapı bizi karşılıyor. Giriş. Antredeyiz. Burada bir genel lavabo var. Aa bak Hüseyin'cim, burası zengin mutfağı. Bak Esenyurt'ta zengin mutfağı. Abi görüyor musun şu yaşamı? Bak mutfaktan bahçeye çıkıyorsun, eve giriyorsun falan. Tam bir abrakadabra. Evet, tahmin ediyorum bu mutfak 22 metre falan. Siz belki ekranda o kadar görebiliyor musunuz? Biraz daha genişe gidebilirsin. Çok fazla bir saklama alanı var burada. Burada yaklaşık yine bir 40-45 metrekarelik bir salon. Ama burada ne var? Gerçekten işte şu şömine bence zenginliğin şeyi abi. Öyle değil mi? Göstergesi. Göstergesi, sembolü. Yani şömine zenginliğin göstergesi arkadaşlar. Yani bunun içine para da yakabilirsiniz. Odun da yakabilirsiniz. Efendim söyleyeyim, şu şöminenin karşısına oturup bir pro yakıp bütün üzüntülerinizi, yaşadığınız kabuslu dönemleri de yakabilirsiniz. Travmalarınızı yakabilirsiniz falan. Şu şömineyi gördüğünüz yerde bilin ki bu evin sahibi zengindir. Şimdi burada bambaşka bir dünya arkadaşlar. Gördün mü Hüseyin'cim? Bak havuzum var, bahçem var. Nasıl sesler? Şehir sesi var mı burada?
Gram yok.
Ne sesi var?
Kuş sesi, böcek sesi.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Kuş sesi, böcek sesi. Bir de uzaklardan para sesi duyuyor gibiyim. Kulağıma geliyor yani. Şıngır şıngır değil ama. Bu sesler geliyor. Yeşil. Şöyle yan bahçesi de var. İki katlı. Müthiş bir villa. Kullanım alanı çok iyi. Evet Hüseyin'cim. Şöyle varsa ki geldin. Oturdun abi. Tamam mı? Yani oturmuyorsun da yatıyorsun. Bak zenginlik insan oturtmuyor da. Direkt yatırıyor. <laughs> Tabii bu evin, bu yaşam imkanlarının Esenyurt'ta oluyor oluşu o da ayrı bir olay. Şöyle üst kata çıkıyoruz. Bir de ev çok ferah. Hakikaten ev müthiş ferah. Bütün odalar aydınlık abi. Bak burada odası var. Ayrı yolu görüyor. Ha bak gel. Balkonu da var. Çok iyi. Şu balkon bile yeter be Hüseyin. Değil mi? Şuraya at bir tane tabureni. Otur abi. Sessizliği dinle. Şu balkon bile bence çok şık tasarlanmış. Ben bu siteyi beğendim arkadaşlar. Bak burası yatak odası Hüseyin. Gel.
Bak yatak odasından havuzu görüyorsun kardeşim. Düşün yani her gün uyandığında ne görüyorsun Hüseyin?
Ne görmemizi istersin abi?
Havuz görüyorsun. Ne duyuyorsun Hüseyin?
Havuz görüyoruz.
Su sesi. Başka Hüseyin?
Hayvan sesi abi.
Ve para sesi Hüseyin.
Böcek sesi de. Para sesi de.
Evet. Bak burada da bir oda var. Pembiş pembiş görüyor musun? Yine burası da havuz cepheli. Şurada da yine bir cam var. Çok güzel gerçekten. Ben projeyi de bu sitenin bulunmuş olduğu konumu da bu evi de çok beğendim. Gerçekten müthiş. Vay be. Düşünüyorum Hüseyin. Ne düşünüyorum biliyor musun? Şu evi aldıktan sonra bu havuzda geçirebileceğin keyifli saatleri, misafirlerin geldiği zaman şu bahçede oturup yaptığın mangaldan yedirdiğin etleri, havuzdaki sinerjinin belki partiye dönüştüğünü, komşularla ilişkileri, her şeyi düşünüyorum Hüseyin'ciğim. Arkadaşlar bambaşka Esenyurt'un bambaşka yüzünü size göstermek istedik. Şu anda Esenyurt en çok nüfusa sahip ilk ilçe oldu Türkiye'de ve 57 ili de geride bıraktı. Bu çok önemli bir kıstas. Biz de her zaman farklı içerikler size göstermeye çalışıyoruz. Mümkünse kanalımıza yorum yapmanızı canı gönülden istiyoruz arkadaşlar. Like'ınızı da bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.